Testere sesi. Allah, gerin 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 geri geri geri. Sevgili dostlar, biraz sakinleştim ve yeniden oynamaya karar verdim. Şimdi şu ilk yardım kitim var benim değil mi elimde bir tane? Ben bunu kullanayım ya. Şu en azından ekrandaki kanlar bir silinsin. Karımla dövüştüm o kadar. Lan bir yerlerde bir şeyler var galiba. Buradan tavan arasında buradan çıkılmıyor mu ya? He, bu koruma. Aa, boşlukta kendimi koruyorum. Peki. Elim ıslak mı lan? Aa, elim ıslak kalıyor. Çok güzel. Bunu güzel düşünmüşler bu arada. Ben nereden gideceğim? Merdivenden çıktım ama orada bir şey yok. Şuraya bir git. Ha. Dur. Mutfak hiç hoş değildi ya. Her yer böcek bördü böcekti burada. Geldiğim yerden gidemez miyim ben? Çok odaklanmayacağım oyuna ya. Burası benim oyuna ilk başladığım yer. Bu kapıyı kilitlemişler tabii ki şerefsizler. Aa, bir dakika, şurayı da açabilirim makasla. Aç bakayım ne çıkacak içinden. İçinden at mat bir şey, insan insan çıkmaz değil mi? Aha. Sigorta. Aa, sigorta buldum, o sigortayı salondaki şeyi açabilirim galiba. Lan ben bunu öldürmedim mi? Mia değil miydi o? Mia! Oğlum çok karanlık ilerisi ya. Mia'cığım. Burada mısın kuzum? Neyi açtım? Bu sigortayla. İkinci kattan çatı katı gibi bir yere gitmem gerekiyor da. Senin ben Allah belanı versin değil mi karı gibi?
It's me.
Korktum anasını satayım.
I know you didn't mean to hurt me.
Lan sen öldün.
But you shouldn't have done that!
Ya bela mısın şer misin be kadın?
It fucking hurts!
Oğlum ben deney miyim kurban mıyım lan ben? Çıkar çıkar. Çıkar.
Now, let's see what you feel.
Lan. Oğlum.
It's my job. Must contain outbreak.
Oğlum.
Gonna quit. I promise. Must burn it all down.
Lan. Elim gitti. Dikebilir miyim elimi? Elime bak. Allah senin bin kere belanı versin karı gibi inşallah. Torunun olmasın, çocuğun olmasın be. Bas ne açıldı? Allah kahretsin ne açıldı? Aha merdiven. Oğlum bir ilk yardım setimizde bir şey yok mu ya? Kolum elim gitti. Kan kaybından öleceğim ya. Balta da tutamam ki artık. Elime ben baltayı alayım da yine ne olur ne olmaz anasını satayım. Bu karı her yerden çıkabilir. Anlaşıldı, biz bu oyunda bu karıyla boğuşacağız. Tabanca. Aha. Aha. Alamıyor muyum ha?
Okay, fine.
Bu heykel burada mıydı lan? Bu heykel sanki girdiğimde yoktu. Neredesin lan? Gel lan, elimde silah var, gel. Gel de bir alayım aklını, gel. Oğlum bu heykeller çok tedirgin ediyor beni. Ben oldum olası heykellerden korkmuşumdur. Şuradan çıkamıyor muyum? Testere sesi. Allah, gerin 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 geri geri geri. Silahımı ver. Lan yine çizdi beni. Öl lan. Çok kötü ateş ettim ya. Şarjör değiş çabuk. Sakin kalacağım. Koşma lan.
Don't need your pity.
Allah belanı versin senin karı kere. Seni koynuma aldığım güne yazıklar olsun, lanet olsun ya. You are dead tabi, ölürüm tabi, böyle karıyla şey yapılır mı ya? Silah dur. Heykel varmış bu arada. Aha, ilk yardım şey de var, kiti de var.
Okay, fine.
Oraya mecbur gideceğiz o zaman abi. Şurada da mermi vardı. Şuraya mecbur gideceğim dayı. Tabi burada ne var? Mermi falan var mı lan? Aha. Mermi varmış, güzel. Çık abi, gelsin tekrardan. Uzaklaş. Allah senin belanı versin karın gere.
Want your help.
Git lan!
You don't.
Kaltak! Ayağına sıksam? Ayağına sıksam sendelemesi lazım.
They're relying on me.
Kim güveniyor kızım? Senin kocanım ben, kocan, kocan! Gelecek mi lan? Şunu kullansana. Bunun kısa yolu neydi ya? Sık ellerini dezenfekte et. Burada mı o hala? Aha ölmüş. Ölmemiştir bu yine. Bizi üstüme atlar bu kaltak yine.
Welcome to the family, son.
Lan sen kimsin? Arkadaş biri bitiyor biri başlıyor ya. Welcome to the family mi? Sen Allah kahretsin öyle aileyi inşallah. Aa dışarıdayım. Aa sürüklüyor beni. Ya bırak beni ne olur bırak amca. Ben al karım senin olsun, istemiyorum karımı da. Karnım acıktı anasını satayım 20 dakikada ya.
Gözümü bir açacağım ve rüyadayım değil mi?
Come on. Don't you die on us now. You have work to do.
Aa, elimi diktiler. Aa, teşekkür ederim. Kimsiniz siz lan? İyi insanlara denk geldim galiba. Ne oluyor abi? Bu nasıl bir sofra lan?
Where am I? What the hell?
Rise and shine, sleepyhead.
Bağırsak yiyorlar lan.
It's time for supper.
Elimi dikmişler.
Who are all you people? Where's Mia?
Abla sen kimsin ya?
Eat it. It's good.
Dumb some bitch wasn't no good if it hit him.
Lucas!
Get out the way, Marguerite.
Oğlum. Siz nasıl bir ailesiniz?
Eat! He got to have his supper.
Yerim abi, yerim.
Come here, boy.
Hayır. Bağırsak mı?
Oh, shit, oh shit, oh shit, he's not eating it, Jack! He's not eating it!
Shut the hell up, Marguerite!
I made that for him!
Get the hell out of here!
Ah, you're a son of a bitch!
Nasıl bir aile lan bunlar?
Oh, I can't believe it, you son of a bitch! He's not eating it! He's not eating it!
This was supposed to be a very special feast. Come here, boy.
Abi, abi, abi yanlış anladınız. Abi nasıl bir tarikata denk geldim?
God damn it. I bet it's that cop again.
Goddamn pigs!
Abi ne yaptım ben size ya?
Back for you.
Kaçmam lazım oğlum benim. Teyze de ölmüş. Ellerimi bir şekilde çözmem lazım benim. Allah. Elimi diktiler oğlum adamlar. Teyze. Kalk gidek gidek. Ölü müsün anlamadım ki. Etrafta bir şey var mı lan? Iy, Allah kahretsin hepinizi inşallah. Bu mutfaktan bir şey alınır mı lan? Bitki neymiş? Hört mü?
Deşifre edilmiş derinlik. Kitaplar falan var. Urbex gezi sırasında 3 kayıp. Eyalet yetkilileri bu ayın 9'unda Dulvey Paris'ten New Orleans'a yaptıkları seyahatler sırasında kaybolan 3 adamın yerine Peter Volkan, Andre Strickland ve Clancy Davis olarak tespit edildi. 3D internet için video yapıyor ve son prodüksiyonlar için çekim yapmak üzere. Videoları genelde tek edilmiş bir anladı. Ha, bu bizim şey. Nova Prospect Can Yavuz. Oh mermi. Hadi gidelim artık buradan. Hadi gidelim. Aa, silahımı da almışlar ya. Silahım nerede lan? Abi benim silahımı verin ya. Burası açılmıyor. Oğlum her şeyimi almışlar ya. Garaj mı? Ben nereden gideceğim ki? Lan? Bence buradan gitmeyeceğim. Oğlum gördü.
Sit down before dinner was
Beni gördü. Beni gördü. Eyvah eyvah. Ne yapacağım oğlum? Bu adam beni bu kancaya oturtur ha.
Where's my little Ethan?
Geliyor. Geliyor. Sıkı lan.
You know what they say. Once family, always family.
Dayı bu oranın burada. Anasını satayım, ne yapıyorsun lan?
You're wasting your time.
Allah belanı versin. Allah belanı versin. Çocuğun olmasın. Anahtar buldum. Bu anahtarlık bir durum değil galiba.
I come.
Ya bu nasıl yer ya? Kafayı yedirtir burası insana ya. Buraya neyle açacağım lan? Başka şeyler daha bulmam lazım benim.
This is all too fun.
Aşağıya inemiyor muyum? Heh. Hadi görüşürüz. Oğlum burası çok alçak. Burası nasıl bir yer? Üstünde. Antika jeton neymiş ya? Abi ben niye kendime böyle bir eziyet yapıyorum ya? Burada lan. Nasıl çıkacağım ben buradan? Heh. O ne lan? Aha, kayıt. Sevgili dostlar. Teşekkür ederim. Bu bölümlük bu kadar diyelim mi? Sağ olun efendim. Sağ olun. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kaç dakika olmuş? 17 dakika falan. Tamam. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili dostlar. Bay bay.